Şu an Kuyumcular Çarşısı'nda altın satışlarının durumu nedir?
Ramazan nedeniyle işlerimiz oldukça durgun. Yani fiyatlar da düşük olmasına rağmen düğün, nişan, sünnet ve söz olayları iki bayram arasına alınmadığından dolayı Ramazan'da da insanlar daha çok gıda yöneldiğinden dolayı bu ara bir durgunluk yaşıyoruz. Ramazan'dan önce işler hareketliydi. Fiyatların düşük olması da buna çok büyük etken. Bittikten sonra, bayramdan sonra işlerin hareketleneceğini ve açılacağını görüyoruz, tahmin ediyoruz.
Şu an altın fiyatı, küçük altın fiyatı ne kadar tam olarak?
150 lira küçük altın şu an. Kupsuz ata grubu. Hediyelik olan ziynet grubu da 143 lira. Rakamlar 188 liradan 143 liraya gayet iyi bir rakam olarak gerilemiş durumda. 45 lira iyi bir para küçük altında fiyat düştü.
Peki bundan sonra altın fiyatında bir yükselme olacak mı ya da düşüş, bununla ilgili bir bilginiz var mı?
Yükselme eğilimi çok daha fazla. Ne olacağı belli değil ama yükselme eğiliminin daha çok olacağını, nasıl bir anda bu seviyelere geldiyse tekrar toparlanıp eski seviyelere ulaşacağını tahmin ediyoruz.
Fazla.
Altının kaybettiğinden çok daha fazla kazandırma alışkanlığı vardır. Onsu 2000 dolara gelirse kimse şaşırmasın.
Hı. Siz yıllardır bu çarşıda kuyumculuk yapıyorsunuz.
Evet.
Altın yatırımcılarıyla ilgili de mutlaka bir bilginiz vardır. Zonguldak'ta altın yatırımcısının durumu ne? Çok yatırım yapan var mı?
Yine ebeveynler, yani büyükler diyeyim, altın yatırımını hala yapıyorlar. Ellerinde ne kadar para, emekli dahi olsa kıt kanaat bir şeyler biriktirip altın alıyor.
Yastık altı.
En güvenli yatırım her zaman altın diyoruz.
Altın yatırımı.
Evet.
Hı hı. Peki bankalarla durum nedir? Bankalarda altın yatırımı yapanlar var. Siz bu durumdan pek muzdarip değilsiniz.
Evet. Herkes kendi işini yapsın diyorum.
Hı hı.
Yani bankalar bir kuyumcu kadar bu mesleği kesinlikle bilemeyecekleri için onlar finans sektöründe başarılılar. Biz altın ve kuyumculuk sektöründe herkes kendi işini yapsın. Kimse kimsenin ekmeğine göz dikmesin. Benim söyleyeceklerim bu.
Adam konuştu o saygı. Volkan süper ya.
Su sucuda bulacaksın. Burada sucu değil ki orada.